Kültürel miras turizmine giriş dersimizin ikincisine başlıyoruz. Dersimizin şu şekilde bir planı var. Prehistorik mirası tanımlardan itibaren başlayacağız. Prehistorik miras örneklerini anlatacağız. Daha sonra Neolitik mirasa geçeceğiz ve Neolitik turizmde önemli yerleşmeleri göreceğiz. Dersin konusu olan prehistorik turizmi, diğer bir deyişle tarih öncesi turizmi anlayabilmek için öncelikle tarih ve tarih öncesi arasındaki sınırdan bahsetmemiz gerekir. Geçmişin aslında hepsi tarihtir. Fakat bilimsel ölçütlere göre alt sınıflara ayrılmıştır. Yazının bulunmadığı dönemler tarih öncesi olarak adlandırılırken, yazının bulunduğu dönemler tarihsel dönem olarak adlandırılır. Aletlerin yapım maddesine göre taş devri, maden devri ayrımlarına gidilmiştir. Fakat buluntular arttıkça bu ölçütlere göre ayrım yapmak bilimde de anlamını kaybetmiştir. Taş devri olarak kabul edilen dönemlerde madene de rastlanabilmektedir. İnsanın dünyadaki varlığı hakkındaki süre bilimsel araştırmalarla değişse de bu süre 2,8 milyonu aşar. Bu sürenin neredeyse tamamında insan mağarada yaşamış, milattan önce 12 binli yıllarda mağaradan çıkarak günümüze höyük olarak gelen köyler kurmuştur. Bilimsel olarak Paleolitik, eski taş devri, Mezolitik, orta taş devri veya yontma taş devri, Neolitik, yeni taş devri veya cilalı taş devri olarak üçe ayrılan bu çağ, aletlerin taştan yapılmasıyla taş çağı olarak da adlandırılmıştır. Taş çağı yaşamının insanların ilgisini çeken yönleri, bu insanların barınma mekanları, kullandığı silahlar, ev aletleri, dini objeler ve kaya resimleridir. Bu insanların barınma mekanları olan mağaralar ve köyler, çevreleriyle birlikte ilk insanların yaşam alanlarıdır. Taş çağı insanının yaşadığı mağaralar, mağaralardan çıkıp ilk kurduğu köyler, bu insanların kullandığı bütün alet ve eşyalar, kayalara ve mağara duvarlarına çizdikleri resimler prehistorik mirastır. Bu insanların kullandığı aletler müzelere taşınsa da barınma mekanları taşınamaz özelliktedir. Bu özellik turizmin turistleri bu mekanlara getirmesi için bir hareket noktasıdır. Bu döneme ait yerlere yapılan turizmin kültür turizminde karşılığı tarih öncesi turizm, diğer bir deyişle prehistorik turizmdir.
Daha ilgi görecek bir şekilde bunu taş çağı turizmi olarak da adlandırabiliriz. Taş çağının insanların yerleşim alanı ve ekonomik faaliyeti açısından birbirinden çok farklı iki devri bulunmaktadır. İnsan eski taş devri ve yontma taş devrinde Mezolitik'te mağarada oturmuş, toplayıcılık ve avcılık yapmış, Cilalı Taş devrinde mağaradan çıkarak köyler kurmuş, ekonomik faaliyetlerine tarım ve hayvancılığı eklemiştir. Bu durum turizmde de gidilecek mekanları etkilediğinden taş çağı turizmini eski taş devri turizmi ve cilalı taş devri turizmi diğer bir deyişle Neolitik turizm olarak ikiye ayırmak gerekir. Taş devri, yontma taş devri, cilalı taş devri gibi terimler orta öğretimde kullanılarak yerleşmiş olması bakımından turizm açısından uygundur. Paleolitik ve Neolitik terimleri ise uluslararası terim olması açısından turizmde aynı şekilde kullanılabilir. Bu turizm çeşidinin destinasyon alanlarını ise taş devri mağaraları ve taş devri köyleri olarak adlandırmak gerekir. Taş devri günümüze göre zaman açısından eski, uygarlık açısından çok geridir. Fakat kazılarla ortaya çıkarılan kaplar, ok uçları, duvar resimleri, takılar bu insanların ilkel koşullarda yaratıcılığını ortaya koyarak şaşırtıcı olmaktadır. Neolitik'te yani Cilalı Taş devrinde insanlar taş ve kerpiç evler yaparak günümüz konutlarının ve köyler kurarak günümüz yerleşmelerinin temelini atmıştır. Günümüzde çizgi roman ve filmlerde izlenen taş devrinin gerçek mekanlarını, kanıtlarını taş devrine yolculuk turlarında insanların ilgisini çekecektir. Prehistorik miras örnekleri arasında mağara resimleri önemli bir yer tutar. Sanat tarihinin ilk örnekleri olarak kabul edilen mağara resimleri, oymaları ve kaya kabartmaları dönemin insanının çok üstün bir sanat anlayışına sahip olduğunu göstermektedir. Mağaralarda araştırmalar yapan bilim insanları bu resimleri sanat tarihinin en önemli ve değerli çalışmaları olarak değerlendirmektedir. Fransa, İspanya, İtalya, Çin, Hindistan ve Afrika'nın çeşitli yerlerinde, kısaca dünyanın farklı bölgelerinde bulunan pek çok mağara resmi, geçmiş insanın kültürel yapısı hakkında önemli bilgiler sunmaktadır. Dünyanın bilinen en eski mağara resimleri Batı Avrupa'da tarih öncesi dönemlerden kalma mağaraların duvarlarına ve tavanlarına çizilmiş mamut, bizon, at, boğa gibi hayvanların resimleridir. Kazınarak ya da boyanarak yapılan bu resimlerde daha çok hayvan, ender olarak da insan figürleri yer alır. Bu resimler Yontma Taş devrinin ya da Paleolitik çağın son dönemlerinde yaşamış mağara insanlarınca yapılmıştır.
Mağara insanları bu resimleri kömür benzeri iz bırakan bir maddeyle çizerek ya da kazıyarak ve boyayarak yapmışlardır. Bu insanlar demirli toprağın kırmızı ve sarı, manganezli toprağın ise koyu kahverengi ve siyah renk verdiğini keşfetmiştir. Demirli ya da manganezli toprağı ezip toz haline getirdikten sonra hayvan yağı ya da suyla karıştırarak kolay sürülmesini sağlamışlardır. Boyayı sürmek için hayvan kılı, yosun ya da deri parçaları kullanmışlardır. Mağaraların derinliklerindeki en karanlık bölümlerde yer alan bu resimleri titrek ateş ışığı altında yalnız sanat için değil, belki de av büyüsü olarak yaptıkları sanılmaktadır. Eski taş çağı mağaralarında özellikle dikkati çeken durum, gün ışığı ile aydınlanan bölümlerde hiçbir tasvirin yapılmamış olmasıdır. Resimli kısımlar genel olarak mağaraların girişlerinden 90 metre kadar içeride bulunmakta, bazı hallerde bu zeminlere ulaşmak için dehlizlerden sürünerek ilerlemek gerekmektedir. Bütün bunlardan bu resimleri mağara duvarlarını süslemek için yapılmadığı anlaşılmaktadır. Birçok durumlarda mağara resimleri üst üste yapılmıştır. Yani çizilip boyanmış bir hayvan resminin üzerine bir başkası, sonra onun da üzerine bir başkası yapılmıştır. İlkel insan bu resimlerin güzel olup olmadığına, saklanmaya değip değmediğine bakmamıştır. Av büyüsü olarak yapılan bu resimlerin büyüsel etkisi kalmamışsa üzerine bir yenisini yapmıştır. İspanya'nın kuzeyinde yer alan Altamira mağarası 1879'da bulunmuştur. Tarih öncesinden kalma duvar resimleriyle ünlüdür. Girişe yakın tavanda yer alan canlı renkli büyük hayvan figürleri daha çok bizon figürleridir. Bu çizimlerin amacı yapılacak olan bir sonraki avın daha bol ve bereketli geçeceğine olan inançtır. Bir çeşit av büyüsüdür. Çizim tekniklerine bakıldığında konturlar sert bir malzemeyle, taş aletler veya ucu sivriltilmiş hayvan kemikleriyle yapılmıştır. Renklendirme ise farklı renklerdeki toprak, taş ya da bitkilerin toz haline getirilmesiyle oluşturulmuştur. Boyama işlemi ise fırça benzeri bir alet ya da içi boşaltılmış kemikler yardımıyla bir ucundan ağız yardımıyla püskürtülerek yapılmıştır. Çeşitli hayvan figürlerinin yanı sıra duvarlarda siyaha boyanmış, kırmızıyla çizilmiş ya da kazılarak yapılmış birçok figür vardır. İnsanlık tarihine ışık tutan bu eserlerin günümüze ulaşmasının sebebi ise zamanla toprakla dolan mağarada ışık ve hava gibi yıpratıcı etkisi bulunan doğal etmenlerin ortamdan kesilmesidir.
Lascaux mağarası Fransa'nın güneybatısında Montiac yakınlarındadır. Mağara yaklaşık 15.000 veya 17.000 yıl önce yapılan 2000 tane figür içermektedir. Çoğu figür soluk ve gözle seçilmesi bir o kadar da zordur. Geriye kalanlar ise bozulmaktadır. Lascaux mağarasında 900'den fazla hayvan resmi bulunur. En ünlüleri ise Boğalar Salonu'nda yer alan 4 tane büyük siyah boğadır. Bunların çizimlerini görüyoruz. Mağara 1940 yılında 4 tane genç tarafından tesadüfen bulunmuştur. 1955'ten sonra artan ziyaretçi sayısının mağara içinde karbondioksit miktarını artırması, bunun sonucunda resimlerin zarar görmeye başlaması, insanların nefeslerinden kaynaklandığına karar verilmiş. 1963 yılında alınan kararla mağara turist ziyaretlerine kapatılmıştır. Orijinal şekilde yakın bir bölgede Lascaux 2 adıyla başka bir mağara inşa edilmiş ve resimler bu mağarada tekrar yapılarak turist ziyaretine açılmıştır. Bu resimlerin yeni mağarada tekrar çizilmesi 10 yıl sürmüştür. Yeni mağara 1983 yılında açılmıştır. Lascaux mağarasındaki tarih önceki resimlerin reprodüksiyonlarını görmek isteyenler artık Lascaux 2 mağarasını gezmektedir ki yılda 250 bin turist tarafından gezilmektedir. Ve UNESCO tarafından bu Lascaux mağarası Dünya Kültür Mirası olarak ilan edilmiştir. Orijinal mağaraya ise özel izinle günde ancak 5 kişi girebilmektedir. Evet, Fransa prehistorik döneme ait mağara resimleri açısından zengindir. Cosquer mağarası Marsilya yakında bir koydadır. 1991 yılında Henri Cosquer tarafından bulunmuştur ve onun soyadını almıştır. Buradaki duvar resimlerinin Lascaux mağarasından daha eski olduğu belirlenmiştir. Üst yontma taş çağı ressamları Cosquer mağarasının kalker duvarları üzerine koşan atlar, geyikler, penguenler ve bizonlar çizmişlerdir. Bir başka mağara Fransa'nın güneyinde Pireneler'de bulunan Niaux adlı diğer resimli bir mağaradır ve Lascaux kadar ünlüdür. Niaux mağarası girişinden birkaç yüz metre içeride karanlık salon denilen bölmede insan elinin ulaşamayacağı tavana yakın kısımlarda çok sayıda av hayvanı resimleri yapılmıştır. Evet, mağaralardaki örneklere devam ediyoruz. Fransa'nın Ardeş bölgesinde 1994 yılında Chauvet adlı yeni bir mağara bulunmuştur. Üst yontma taş devri ressamlarının 490 metre uzunluğunda ve içinde çok sayıda galerinin yer aldığı bu mağaranın duvarlarına 30 ila 33 bin yıl önce renkli olarak yaptıkları vahşi hayvan resimleri ilk sanat örneklerinin sanıldığı kadar basit olmadığını, perspektif anlayışının daha başlangıcında bilindiğini bize göstermektedir.
Evet, bir diğer örnek Avustralya'da Arnhem Platosu'ndaki mağarada bundan 40 bin yıl önce yaşadığı sanılan dev kuş çizimleri Avrupa'da bulunan mağara resimlerinden daha eskidir. Evet, Türkiye'den birkaç örnek vereceğim. Prehistorik mirası ayrı olarak tekrar bir yarı yılda işleyeceğimiz için sadece örnek veriyorum. Türkiye'de tarih öncesi devirlerden kalma mağara resimlerinin en güzelleri Antalya yakınlarında Katran Dağı'nda bulunan Öküzini mağarasındadır. Adıyaman'da Palanlı Vadisi'ndeki Keçiler Mağarası'nın duvarlarında da çeşitli figürler bulunmaktadır. Van'ın Yedisalkım köyündeki Kızlar Mağarası'nda ise insan figürlerinin yanında av sahneleri de yer alır. Prehistorik dönemden mağara resimleri yanında kullandıkları taşınabilir sanat eserleri olan kolye, bilezik, gerdanlık ve heykeller de mağaralarda kazılar sonucu ortaya çıkarılmış ve müzelere konmuştur. Bunlar da prehistorik turizmde ilgi görmektedir. Bunlar içinde hayvan dişleri, geyik boynuzu, kemik, fil dişi, deniz kabukları ve çeşitli taşlar kullanmışlardır. Evet, Libya'da Tripolis'te Astaraya Alhambra Müzesi'nde Sahra sanat eserleriyle ilgili prehistorik zengin bir koleksiyon bulunmaktadır. Evet, şimdi mağaralardaki yaşamdan kalan prehistorik mirası inceledik. Neolitik mirasa geçiyoruz. İnsanın geçirdiği 2,8 milyon yılı aşan kültürel evriminde en hızlı ve önemli değişim taş çağının sonunda olmuştur. İnsan topluluklarının ilk kez tarım yapmaya başlamışlardır ve bu da toplumların sosyoekonomik yapımlarında devrimsel dönüşümler yaratmıştır. İnsan topluluklarının avcılık ve toplayıcılıktan tarıma ve bir daha bırakmamak üzere yerleşik düzene geçmişlerdir. Neolitik çağ adı verilen bu dönem dünya genelinde 6 farklı bölgede birbirinden etkilenmeksizin bağımsız olarak 10.000 ile 7.000 yıl öncesinde gelişme göstermiştir. 10.000 ile 7.000 yıl öncesinde iklim koşullarının yaşama uygun olmasıyla insan mağaralardan çıkmış, göl, nehir ve deniz kenarlarında taş, kerpiç ve sazdan evler yapmış, avcı, toplayıcı yaşamdan sonra tohumlardan ürün yetiştirmiş, hayvan evcilleştirmiş ve günümüz köy hayatının temelini atmıştır. Neolitik çağ, diğer bir isimle Cilalı Taş Devri olarak uygarlık tarihinde en önemli dönüşüm olan bir çağı başlatmıştır. Sadece avcılıkla toplayıcılıkla geçinen insan bu dönemde bitki ve hayvan türlerini evcilleştirmiş, çiftçilik ve hayvancılık yapmıştır.
İnsan Neolitik dönemde günümüzde de yapımı devam eden taş temelli, kerpiç duvarlı, düz damlı evler inşa etmiştir. Neolitik dönemde insan taş aletlere ilave olarak obsidiyenden ok ve mızrak uçları, kilden çanak ve çömlek yapmıştır. Neolitik çağın yerleşmeleri olan köyler günümüzde höyükler olarak gelmiştir. Neolitik turizmin en önemli unsuru olan höyükler yerleşim katmanlarının üst üste yığılmasından tepe görünümünü almıştır. Evet, burada bir höyük görüyoruz. Höyüklerde ard arda gelen yerleşmelerin izleri, kalıntıları birikirken aynı süreç içinde doğada etkisini gösterir. Höyük yükseltisinin yamaçları aşınarak belli bir eğim aldığı gibi rüzgarla gelen toz, toprak, ot ve çalılar binlerce yılın birikimine sahip yükseltiye tepe görünümünü verir. Evet, burada bir başka höyükten örnek görüyoruz. Siirt'in kuzeybatısına Botan Vadisi'nde. Kazı yapılan höyükle kazı yapılmayan höyük birbirinden farklıdır. Burada kazı yapılmayan bir höyüğü görüyoruz ve tepe görünümündedir. Fakat höyük kazı yapıldıkça tepe görünümünü kaybeder ve altta insanların yerleştikleri evler daha alt katmanlara inildikçe de bütünüyle görünümünü kaybeder. Neolitik köylere örnek olarak Çatalhöyük'ten bir örnek vermek istiyorum. İnsanlar bu dönemde su kenarlarına köylerini kurmuşlardır. Çünkü tatlı suya ihtiyaçları vardır ve hayvanlar da su içmek için buralara inerler. Ve yerleşmeye en uygun yerler tarım için uygun yerlerdir. Onun için nehir kenarları, deltaları, deniz kıyılarını da seçmişlerdir. Evet, Çorum'da bir başka höyükten örnek veriyorum. Evet, burada Çatalhöyük'ü görüyoruz tekrar. Çatalhöyük'te alt katmanlara inildikçe insanların evlerine damdan girdikleri görülmüştür. Bu da nehir taşkınlarına karşı evlerini korumak içindir. Evet, höyüğün şeklinde yerleşme dokusunun sık veya seyrek oluşu, saray, tapınak gibi büyük yapıların varlığı da etkendir. Yamacı dik olan höyüklerde eğimi tutan bir sur ya da teras duvarı olabilir. Sürekli yerleşen höyükler daha yüksek olur. Evet, burada doğada höyükle tepe arasındaki farkı görüyoruz. Höyük biraz tepesi aşınımla yuvarlaklaşmıştır. Halbuki tepeler aşınımdan arta kalan sert dirençli kayaçlardan oluştuğu gibi görünüşte onlardan farklıdır. Evet, Neolitik turizme İskoçya'dan bir örnek burada görüyoruz. Bir başka örnek Indus Vadisi'nde. Evet, Çin'de Xi'an kenti doğusunda Banpo köyü yakınında Neolitik yerleşme kazılarla ortaya çıkartılmış ve buraya bir müze yapılmıştır. Gördüğünüz gibi Neolitik turizm Çin'de kesinlikle Neolitik turizm adı altında yapılmaktadır.
Dünyada Neolitik yerleşmelerde yapılan kazılar sonucu çıkarılan eşyalar müzelerde sergilenir. Burada bu aletlere örnekler görüyoruz. Türkiye'de çok sayıda höyük bulunmaktadır. Neolitik höyüklere, Neolitik turizmde en güzel örnek Çatalhöyük'tür. Bakın Çatalhöyük'te höyüğün üzeri yağmura ve dış etkenlere karşı bu şekilde kapatılmıştır. Bu kapatılan iç kısma geçtiğimiz zaman da turizm açısından mekansal düzenlemesini görüyoruz. Bir başka höyük, Kalehöyük, Kaman'da Kırşehir ilinde, bir başka turizme açılan höyük, Aşıklı Höyük, Aksaray'dadır. Evet, bu dersimizde prehistorik miras içinde mağaraları ve insanın ilk kurduğu köylerin turizm açısından değerlendirilmesini işledik. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.